Merhaba arkadaşlar, Almanca A iki kelime listesi serimize hoş geldiniz. Kaldığımız yerden yüz on birinci kelimemizden devam ediyoruz. Das Ausland yurt dışı anlamına geliyor. Fahren Sie ins Ausland, yurt dışına mı gidiyorsunuz? Yani burada taşıtta gidilme durumu var. Fahren sürmek, taşıtta gitmek. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar burada fiilin yani fahren arkadaşlar cümlenin başında yer aldığını görüyoruz ve ardından öznemiz geliyor. Bundan dolayı arkadaşlar bir soru cümlesinin oluşturulduğunu görüyoruz. Yani Almanca'da soru cümlesi kurduğumuzda fiili başa alıp ve ardından burada öznemizi koyarak arkadaşlar bir soru cümlesi oluşturabiliriz. Sie'deki S'in büyük yazılması da burada sizi bir konuşmanın olduğunu gösteriyor. Gidiyorsunuz. Burada yani sizi kişiye karşı bir soru sorulmuş arkadaşlar. Senli bir konuşma yok. Ins Ausland'da da dikkat etmemiz gereken arkadaşlar burada bir akkusatif durumunun oluştuğunu görüyoruz fahren fiilinden dolayı. Ins eşittir arkadaşlar in das oluyor. Ausland'ın artikeline burada bakıyoruz. Das. Das artikeli de akkusatif durumunda değişmediği için aynı kalıyor. Yani in das kısaltılmış arkadaşlar burada ins oluyor. İkisi de aynı anlama geliyor. yüz on ikinci kelimemiz ausmachen, kapatmak anlamına geliyor. Örnek cümlemiz mach bitte das Licht aus. Lütfen ışığı kapat. Das Licht ışık anlamına geliyor. Burada arkadaşlar örnek cümlemizi incelediğimiz zaman aynı şekilde fiilimizin cümlenin başında yer aldığını görüyoruz. Ama burada soru cümlesinin oluşmamasının nedeni arkadaşlar burada emir durumunun olması. Yani senli kişiye karşı bir emir var. Ausmachen fiilinin arkadaşlar ayrılabilen bir fiil olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi mach ve ardından aus arkadaşlar cümlenin sonunda yer almış. Yani ilk başta arkadaşlar mach'ın çekimlenmesini görüyoruz ve aus takısı cümlenin sonunda arkadaşlar. Ve ausmachen'da akkusatif kullandığımız için das Licht'te bir akkusatif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Licht'in artikeli arkadaşlar das, das artikeli de değişmediğini söylemiştik akkusatif durumunda. Bundan dolayı bir artikel değişikliğine gitmiyoruz. yüz on üçüncü kelimemiz auspacken, açmak, açıp boşaltmak anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Packst du bitte den Koffer aus? Bavulu açar mısın lütfen? Yani bavulu açıp boşaltmak anlamına da gelebilir. Der Koffer, valiz, bavul anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar burada bir soru cümlesi görüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar auspacken'daki packen kısmı arkadaşlar cümlenin sonunda, yani fiilimiz cümlenin başına gelmiş. Ve burada yani burada aslında sonda olan kısım arkadaşlar aus takısı. Gördüğünüz gibi ilk başta packen çekimleniyor. Du'ya göre, yani du sen demek. Aus takısında cümlenin sonunda yer aldığını görüyoruz. Yani bu bize arkadaşlar auspacken fiilinin ayrılabilen bir fiil olduğunu gösteriyor. Ve auspacken'da arkadaşlar akkusatif kullanıyoruz. Burada der Koffer'ın akkusatif durumundan dolayı den Koffer şeklinde yazıldığını görüyoruz. Yani burada dikkat etmemiz gereken Koffer'ın artikeli der artikeli. Der artikeli de arkadaşlar akkusatifte değişen tek artikelimiz. Der artikeli akkusatifte değişip arkadaşlar den oluyor. Bundan dolayı den Koffer şeklinde yazıldı.
yüz on dördüncü kelimemiz sich ausruhen, dinlenmek. Dikkat edelim arkadaşlar. Bu bir dönüşlü yani refleksif bir fiil. Ruh dich erstmal aus, du bist sicher müde. Önce yani ilk biraz dinlen, yorgun olmalısın. Kesin, muhakkak yani anlamları var. Sicher'dan dolayı sein olmak, müde yorgun. Burada arkadaşlar örnek cümlemizi incelediğimiz zaman ilk cümlemize baktığımız zaman fiilimizin cümlenin başında yer aldığını görüyoruz. Ama arkadaşlar bir soru cümlesi değil. Çünkü senli kişiye karşı bir emir var arkadaşlar. Ve burada ausruhen'ın da ayrılabilen bir fiil olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aus takısı cümlenin sonunda yer almış. Ve senli kişiye karşı bir emir verdiğimiz için ve burada sich ausruhen refleksif bir fiil olduğu için arkadaşlar dich kullanmayı unutmayalım. Ve emir yani imperatif durumlarında arkadaşlar senli kişiye karşı burada fiillerimizin çekimleri değişebilir. Bunları da ayrı bir şekilde ezberlememiz gerekiyor. yüz on dördüncü kelimemizde tekrar devam ediyoruz. Er ruht sich nach der Arbeit immer aus. İşten sonra hep yani her zaman daima dinlenir, dinleniyor şeklinde de çevirebiliriz. Die Arbeit iş anlamına geliyor. Burada arkadaşlar örnek cümlemizi incelediğimiz zaman sich ausruhen dönüşlü yani refleksif bir fiil olduğunu biliyorduk. Bundan dolayı cümlemizde öznemizi bulmamız çok önemli. Öznemiz burada arkadaşlar er, o anlamına geliyor. Yani erkek. Ruht sich, burada sich'in gelmesinin nedeni arkadaşlar sich ausruhen fiilinin refleksif bir fiil olması ve öznemizin er olması. Gördüğünüz gibi aus arkadaşlar cümlemizin sonunda yer alıyor. Yani ausruhen ayrılabilen bir fiil. Nach der Arbeit'te de arkadaşlar bir dativ durumunun oluştuğunu görüyoruz. Arbeit'in artikeli die. Die artikeli de arkadaşlar dativ durumda der'ye dönüştüğü için bundan dolayı nach der Arbeit şeklinde yazıldı arkadaşlar. Birebir çevirirsek işten sonra anlamına geliyor. yüz on beşinci kelimemiz aussehen, görünmek, görünüşü olmak anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Wie sieht er aus? Groß und blond. O nasıl görünüyor? Yani nasıl bir görünüşü var şeklinde de anlam olarak çevirebiliriz. Uzun ve sarışın. Wie nasıl, groß büyük, blond sarışın anlamlarına geliyor. Burada arkadaşlar örnek cümlemizi incelediğimiz zaman ilk cümlemize baktığımız zaman bir soru cümlesi görüyoruz. Burada fiilimiz cümlenin başında değil arkadaşlar. Eğer bir W Fragen varsa cümlenin başına alabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi W Fragen wie nasıl anlamına geliyor ve cümlenin başında. Ardından fiilimiz geliyor, sonra öznemiz arkadaşlar. Burada bir diğer dikkat etmemiz gereken kural aussehen fiilinin arkadaşlar burada ayrılabilen bir fiil olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aus takısı cümlenin sonunda yer almış.
yüz on altıncı kelimemiz die Mutter, anne anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Sie sieht wie ihre Mutter aus. O tıpkı annesine benziyor. Yani burada anlam olarak annesi gibi görünüşü var, annesi gibi görünüyor. Aussehen görünmek, görünüşü olmak anlamlarına geliyor. Burada arkadaşlar örnek cümlemizi incelediğimiz zaman ilk kısma baktığımız zaman sie görüyoruz arkadaşlar. Öznemizin burada yani onlar mı olduğunu veya yani tekil bir kişi olduğunu nasıl anlıyoruz? Burada önemli olan arkadaşlar fiilimizin çekimi. Yani burada aussehen fiilinin ilk başta ayrılabilen bir fiil arkadaşlar, onu da söyleyelim. Aus cümlenin sonunda yer almış ve burada sehen'i öznemize göre çekimlememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi sieht şeklinde çekimlendiği için burada öznemin tekil olduğunu anlıyorum. Yani buradaki öznem o kadın, yani bir kadın kişi anlamına geliyor arkadaşlar. Bundan dolayı da wie ihre Mutter dediğimizde onun annesini kastettiğimizde ihre kullanıyoruz arkadaşlar. Eğer burada er olsaydı seine Mutter şeklinde kullanacaktık. Yani burada öznemizi bulmak da çok önemli arkadaşlar. Öznemize göre de onun sahip olduğu şeyler sein ya da ihr şeklinde değişebilir arkadaşlar. yüz on yedinci kelimemiz das Kleid, elbise, giysi anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Das Kleid sieht hübsch aus. Elbise güzel görünüyor. Aussehen görünmek, görünüş olmak. Hübsch, güzel, sevimli, şirin. Burada da arkadaşlar dikkat etmemiz gereken aussehen fiilinin ayrılabilen bir fiil olduğu. Gördüğünüz gibi aus takısı arkadaşlar cümlemizin sonunda yer alıyor. Ve sehen arkadaşlar öznemize göre çekimleniyor. yüz on sekizinci kelimemiz der Film, film anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Außer Lisa möchte niemand den Film sehen. Lisa dışında kimse filme bakmak, yani burada seyretmek, izlemek anlamında istemiyor. Sehen, bakmak, görmek. Burada örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar dikkat etmemiz gereken möchten'de eğer möchten kullanıyorsak arkadaşlar ve ardından cümlemizde ikinci fiilimizde yer alıyorsa burada gördüğünüz gibi sehen cümlenin sonuna gidiyor. Den Film'de de arkadaşlar bir akkusatif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Sehen fiilinden dolayı filmin artikeli arkadaşlar der. Der artikeli de akkusatif durumda den'e dönüştüğü için burada arkadaşlar der'yi den şeklinde değiştirerek yazıyoruz. yüz on dokuzuncu kelimemiz außer dışında anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Wir haben täglich außer Samstag geöffnet. Cumartesi günü dışında her gün açığız. Der Samstag cumartesi günü anlamına geliyor arkadaşlar. Günlerde artikellerimiz hep der artikeli oluyor. yüz yirminci kelimemiz arkadaşlar videomuzun son kelimesi außerdem, bundan başka, ayrıca bir de anlamlarına geliyor.
Vier Brötchen, möchten Sie außerdem noch etwas? Dört küçük ekmek, yani ayrıca bundan başka başka bir şey ister misiniz anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar vier Brötchen'de sonra dikkat etmemiz gereken, gördüğünüz gibi möchten arkadaşlar cümlenin başına getirilerek bir soru cümlesi oluşturulduğunu görüyoruz. Ve buradaki Sie'deki S'in de arkadaşlar büyük yazılması sizi bir konuşmanın olduğunu gösteriyor. Bu kuralla da videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Desteklerinizi, takiplerinizi bekliyoruz. Çok teşekkürler.